Evet, e, zorlu bir zeminde oynadık aslında. Atmosfer olarak açıkçası e, zeminden dolayı zorluk yaşayacağımızı biliyorduk. Maçtan önce de istenmeyen olaylar çıktı ama bu konsantrasyonumuzu çok fazla bozmadı. E, zeminin gerektirdiği şekilde bugün oynadık. Biraz daha oyun planımızın dışına çıktık aslında. Daha çok pas oyununu benimseyen bir yapımız var bu sene. Ama bugün biraz uzun toplarla oynamak zorunda kaldık. E, turu da geçtiğimiz için mutluyuz. Galibiyet olması ve gol yemeden bitirmemiz de bizim için sevindirici. Ya açıkçası e, maç öncesi olaylar değil de belki işte zeminin zeminden dolayı gerçekten çok, yani benim bugüne kadar oynadığım en kötü zeminlerden biriydi bugün oynadığım stat. Yani çok güzel bir stat atmosferi ama zemini çok sıkıntılıydı. Biraz takım da belki sıcağın da etkisiyle e, son on beş dakika, özellikle ilk yarının son on beş dakikası biraz oyundan düştü. Evet, bunu ben de gördüm. Arkadan e, uyarılarımızı yapmaya çalıştık. Ama dediğim gibi gol yememek de önemliydi. Galip gelmek de güzel. Yani yine zor, zorlu bir karşılaşma olacak bizim için. Tabii ki hedefimiz iki, bir sonraki tura gidip daha sonra gruplara kalmak. Ee, kolay bir maç olmayacağı kesin. Hem sezon başı olması itibariyle hem de e, her takımın konferans liginde gruplara kalmayı istemesiyle beraber. Ama bizim hedefimiz büyük. İnşallah gruplara kalacağız.